Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl kullanışlı ev yapılır onu göstereceğim. Hiç şimdi Minecraft oynamayı ümit etmiyordum ama sırf siz Minecraft videolarını seviyorsunuz diye arkadaşlar ben çekiyorum. Karakter nerede? Benim kartımı paylaşılan karakterim. Addons for Minecraft'tan aldım. Şöyle nasıl kullanışlı ev yapılır boşluk sorry. Şöyle arkadaşlar. Oğlum tam sığdı ha. Şöyle göstereyim. Şöyle seed atmak istiyorum. Tamam. Şöyle bir şey attım düz. Bakalım nasıl bir yerde doğacağız. Oğlum dünyam ne çabuk koştu lan. Bakalım ne güzel bir yerde doğduk. Güzel bir yerde. Çok tavuk var. Bakın kaç tane. 1, 2, 3, 4 tane tavuk var sanırım. Bu tavuklar çok güçlü arkadaşlar. İki güçlü oluyorlar. Şimdi bize gerekenler: 1. Meşe ağacı kalası. 2. Boyalı cam. 3. Kuvars bloğu. 4. Meşe kapısı. 5. 5 kuvars basamak. Pürüzsüz kuvars basamak. Bu kadar yeter bize. Bir tane de unutmuşum. Cam göbeği. Şu cam göbeği terakotadan. Ondan sonra arkadaşlar şu odundan çam kütüğü. Sonra şu an kaç yaptım unuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tam 7. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de su kovası yapsa alırsanız size yeter. Şimdi ilk meşe ağacı kalaslarımızı alıyoruz. Şöyle bir, sonra boşluk 1, 2, 3, 4, 5'e bırakıyoruz. Sonra boşluk 1, 2, 4, 5'e bırakıyoruz. Ve Sonra eşitliyoruz. Bu şekil. Sonra bir boşluk bırakıp bunu 4 şekilde uzatıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde. Sonra buradan bununla şu şekil birleştiriyoruz. Sonra üstüne 2 sıra cam yapıyoruz. Şu kısmın üstüne 2 sıra cam döşüyoruz. Şu şekil. Sonra elimize kalaslarımızı alıp şu şekil üstlerini kapatıyoruz. Böyle. Sonra kuvarsla şöyle bir şekilde çıkıyoruz. Böyle bu şekilde bir görüntü oluyor. Sonra şu boş kalan yerlere şuradaki ortadaki kuvarsları dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane şuraya koyuyoruz. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Koyduğumuzda şuradan şu buraya koyuyoruz. Ondan sonra şu aralarına meşe ağacı tahtasından sıkıştırıyoruz. Dikkat edin, şuraya olmayacak. Şu şekil. Sonra bir kuvars, 2, 1 yapıyoruz. Yavaş yapıyorum yaparsınız diye. Sonra böyle bir görüntü oluştu. Ondan sonra buraya bir koyuyorum. Buraya da bir. Arasına iki kapı. Sonra kapının hemen yanına iki cam. İki tarafına da. Sonra üstlerinden cam göbeği terakota ile böyle kapatıyoruz üstlerine. Şu camlardan itibaren. Bu şekil bir yerimiz oldu. Sonra buradan alıp bakın tam şu köşe var ya abi. Bak bacım. Tam şurası var ya. Buradan 8 çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra şu kısımdan, bakın tam şu kısımdan 8 çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Çıktığımızdan sonra kuvarslarla şaka birleştirmiyoruz.
Bu kısmı full şu şekil yukarıdan itibaren meşe ağacı tahtası değil de şu bakayım şu an eşit olmuş mu olmuş. Şu şekil kuvarslarla beraber şunlardan beraber bunlarla kaplıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle şuradan da şunlarla. Şu an güzel bir. Bu arada kafadan sallıyorum, internetten falan bakmadım. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Sonra buradan bir ve şöyle şu şekilde birleştirmemiz lazım. Böyle bir görüntü oluşuyor. Sağa gelip kuvars merdiven de lazımdı bize. Ben hemen alayım. Şöyle kuvars merdivenimizi alıp Allah kahretsin. Berbat oldu her şey. Yanlış olmaz. Şunu da alalım. Arkadaşlar berbat ettim, özür dilerim. Süngerimizi <laughs> ya sünger. Böyle bir görüntü oluyor. Sonra şuradan itibaren şöyle ikiyi kapatıyoruz buralara. Sonra bunun ortasına meşe ağacı tahtalarımızı döşüyoruz. Bu şekil bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Bu şekil. Oğlum modern oluyor lan. Şuraları da meşe ağacı tahtası döşüyoruz. Buraya dikkat edin. Kuvars basamaklarımızı alıp şu şekil şaka şaka. Buraya da şunlardan döküyoruz cam göbeği kotalardan. Bu şekil bir görüntü oluşuyor. Sonra geliyoruz. Buradan tam şuradan bir 7. 1, 2, dur yanlış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dolan 6, 7 ve bir tane daha 7 yapıyoruz. Hemen bunu çaprazından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve gördüğünüz gibi bu tam böyle keskin tarafından böyle gidiyor, keskin tarafından. Bakın dikkat edin. Keskin tarafından keskin tarafına gidiyor. Bu şekil bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Sonra şurası kaldı değil mi? Camlarla düşüyor.
Sonra burayı şu kuvars bloklarıyla full kapatıyorum. Sonra full kapatmıyorum. İki şekilde kapatıp iki şekilde cam döşüyorum. Ve bu kalan yere de ladin odunlarımı döşüyorum. Şöyle bak. Şu kadar ladin odunu. Yani 1, 2, 4 tane ladin odunu. 1, 2, 3 tane de şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Şaka yapıyorum arkadaşlar, bunları kırmıyoruz. Sonra şuraya da tam şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 gidiyoruz. Videodayım. <laughs> Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 camlarla birleştir. Sonra olan uçları yine böyle camlarla kaplıyoruz. Ne yaptım oğlum? Oldu mu? Olmadı. Bir blok daha uzatayım şöyle. Bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Buradan şöyle tutamayan ayakları şöyle şu şekil bunları koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şu an evimizi şöyle bir göstereyim. Şöyle bir şey oluyor. Buradan camımızı alıyoruz. Bir şu şekil kaplıyoruz full. Full artık etrafını böyle camlarla kaplıyoruz evin. Şu şekil kaplıyoruz. Burada klasik doku paketimiz açık olmazsa daha güzel bir görüntü oluşur. Şöyle. Ya abi eve bak lan, ayrı bir reis. Tabi arkadaşlar. Bu ev arkadaşlar sizden reis olamaz mı? Şunları kırayım. Burayı yanlış koyayım gereksiz yere. Sonra şu kalan yerlere camlar Sonra şu tam ortasına, tam bak ortası tam şurası mı? Yok. Tam şöyle şuraya şöyle birleştirip buranın burasıyla buranın burasından aşağı, sonra buranın burasından şöyle ve aşağı, buradan şu şekil her uca iki tane veya bir tane koyuyoruz. Bir olan yerleri bir, iki olan yerleri iki arkadaşlar. Sonra şu geri kalan boşlukları dolduruyoruz. Şurası kalmış. Şu an uğraşıyorum bayağı arkadaşlar. Yapmak için emek veriyorum. Sonra şurayı böyle kapatıyorum. Kapı olana kadar. Sonra tam kapının olacağı yere bir merdiven çıkmaya çalışıyorum. Bir dizaynı kırabiliyorum. Buradan merdiven çıkacağız. Şöyle. Hop, yok çıkmaz. Kırmayalım o zaman hiç. Şöyle kalsın. Tam buraya çıkacak kısımdan. Şöyle. Yok. Şu şekilde. Ha. Nereden yaptık biz? Şuradan yaptık. Ben tam şuradan basamakları döşüyorum. Tam. İşte buradan basamakları döşemeye başlıyorum. Video. Bitirmedim. Şu şekil arkadaşlar. Ha, şu şekil. Böyle çıkıyoruz. Şuna yapalım. Ben de kuvar. Şöyle arkadaşlar. Burayı anlamışsınızdır. Zaten böyle buradan çıkacağım merdiven olarak.
Şu şekil çıkıyoruz. Alın şu ayağımdan koyayım. Çıkıyoruz. Ve bu şekil bir görüntü olacak. Şu bir tek şöyle. Bunu şuralardan eski sistem. Şurada kırılsa sorun olmaz. Şu şekil çıkıyoruz. Sonra evin üstünü kapatacağız. Sonra videoyu bitireceğim ev bitince. Hoş lan ev. Şöyle. Kapıyla işimiz vardı. Niye yaptık biz onu? Neyse. Sonra geri koyarız arkadaşlar. Siz çok kapıya takılmayın şimdilik. Kapı zaten çok da gerekli değil. Arkadaşlar dikkatli olun yani. Yapmak istiyorsanız kaçırmayın. Kopyalayarak yapın telefonunuzu. Sonra şu şekil. Sonra yandan şöyle uzatın. Şuradan da uzatıyoruz. Şöyle. Şöyle bir görüntü oluyor. Tabii babacığım buradan böyle girecek üst kata çıkmak istediğinde. Buradan ne yapacak diye soruyorsanız şöyle şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan böyle girecek. Buradan video çekiyorum.
Emir kuzum ne yapıyorsun? Gene mi video? Ne çekiyorsun oğlum?
Videom işte Minecraft'ta nasıl ev yapılır. Arkadaşlar bu tarz videoları seviyorsunuz. Bakın abi. Evimiz yalnız çok iyi olmadı mı? Şöyle üst katın merdivenler falan ya.
Abi çok şekil oldu ya. Sonra kapıyı aldık. Şu iki tarafı şöyle koyuyoruz. Evin üstü şöyle. Şuralara camlar koyuyoruz. Ondan sonra ev bitiyor. Bitmedi arkadaşlar daha henüz. Ondan böyle bir görüntü oluyor ondan sonra. Sonra şuraya basamakları döşüyoruz. Pardon, merdivenleri döşüyoruz. Ne basamak? Burada şöyle döşüyor. Abi bakın. Şöyle döşemiyoruz. Böyle döşüyoruz. Yanlış olursa kıracağım. Oğlum çok az yanlış oluyor. Yani demek ki çok dikkatli oluyorum. Şu anda kaç tane YouTuber var kim bilir YouTube'da. Şöyle arkadaşlar. Beni izleyerek yapın. Şu an gördüğünüz gibi professional bir ev oldu. Etrafında şunlarla döşüyoruz. Ve daha güzel gözükecek. Havalı ev seviyorsanız Minecraft'ta kesinlikle bu videoyu izleyin. Çünkü oldu. Arkadaşlar kullanışlı ev dediğim Creative'de kullanışlı. Çünkü bu evi Survival'da yapmanız çok zor. Bakar mısınız? Şimşek gibi ha. 20 dakikada bayağı iyi yaptım ha. Sonra şuradan itibaren şunlarla kapatıyorum. Yani şu mu çirkin gösterdim evi? Ha, bunlar mı çirkin gösterdi? Evde bir çirkinlik var. Şunlar yüzünden mi? Aynen onun yüzündenmiş. Bak bak. Reis. Ev güzel oldu. Şöyle kapladıktan sonra evin şeyini kapatabilirsiniz.
Arkadaşlar şurayı siz kapatmak istiyorsanız kapatın ama ben burayı kapatacağım ama camla kapatacağım. Burada reis gözüksün. Tabii hiçbiri gider sizin kadar reis olamaz. Verdiniz mi lafımı? Para kazanmak için şaka yapıyorum. Sonra buraya atlayın siz. Aga. Siz buraya atlayın. Siz şuradan itibaren birleştirin. Oha! Yalnız şu görüntü vallahi şey bozma. Şaka lan katlı aslında. Böyle reis çekiliyor, reis çıkılıyor. Son anlara geldik artık. Evin şu çatısını kapatıyoruz. Orada basamaklarla kapatıyoruz. Yok anne, videodayım be. Videodayım. Ya arkadaşlar bu annem deli mi be benim? Ya anne videodayım, saçmalama. Allah Allah. Kadın da bir garip. Ya da kuru yemiş diyor bu. Şöyle bir evimiz oldu. Güzel bence. Gayet. Şu kapı tek benim sinirimi bozdu o kadar. Vallahi öyle. Şöyle mi konuşayım? Aynen. Bu ters oldu. Şöyle. Şöyle. Nasıl koyacağım lan? Dur. Heh. Tamam. Geldik evin iç dizaynına. Şuraya bir tane basamak. Ondan sonra o basamak barda tuvalet olmuş. Şöyle. Şöyle iki fırın yapıştır. Sonra geleceğiz. Buradan dışarı çıkacağız. Aa, konuşamıyorum. Çıkacağız. Şuraya da bir yatak yapıştıralım. Şu arkasına sandık. Burada ev 3 katlı, onu söyleyeyim, kullanışlı yani. Şöyle arkadaşlar. Sonra buradan da çıkacağız. Ben şu an uydurma yapıyorum.
Duvarla diyorum ama bayağı tutuluyor. Bak buranın iç dizaynı güzel olacak. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. 24 dakika 55 saniyede bitirdim evimi. Bu kadar evim. Şöyle birinci şahısa da alayım. Üçüncü şahısa. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, bir de beni Instagram'dan Sonic Emir diye takip etmeyi unutmayın. Çantalı bir şey ve görüşürüz.